Oha. Böyle bekliyor muyuz? Hasik. Gidemem, savaş başladı beyler. Olmaz. Ertuğrul Gazi, diriliş Ertuğrul hiçbir zaman. Oo, seslendirmesi de Türkçe.
Tanrıların bir kıta vardı.
Çok iyi lan.
Bu topraklarda doğan tanrılar dünyadaki yaşamı yaratmış, tüm
Oğlum bayağı iyi Türkçe seslendirmesi var ama.
varmalarını sağlamışlardı. Uzun zaman sonra tanrılar kıtadan ayrılma vaktinin geldiğini, yokluklarında diyardaki görevlerini yerine getirmesi için beyaz ejderhayı görevlendirdiler ve başka bir boyuta ışıklara.
İndirme linkine tıklayabilirsiniz. Direkt savaşçı Lordum LordFanius. Agam. LordFanius. Akar. Bak bu arada ne var burada, bir dakika. dokuz Mayıs dört Haziran'da <laughs> ha, iyi var. Etkinlik var. Canavar kombosu etkinliğine katıl. X ve altın kazan. Combo bir yüzde yirmi, combo iki yüzde yirmi, altın yüzde yirmi, yüzde yirmi. E puanı da yüzde yüz veriyor. Bonus kazanıyorsun. Aa, giriş gün sayısında sana ödül de veriyor bu arada. Oyuna giriş etkinliklerinde ne var başka? Sel çağırma, söz yüzüğü, tur bileti var, kaos var, altın kutu var, gelişim kolyesi var. İyi. Tamamdır. Bu arada süper oyuncu bileti var burada. Direkt olarak onu alabilirsiniz. Süper oyuncu bileti. Biliyor musunuz bilmiyorum. Okçu iyidir. Şu anda bilgisayarda. Ha, telden mi izliyorsun? Osmanlı kaskı. Bende de bin beş yüz gaça var bu arada. Kuzey Ruhu dükkan. dört yüz ne? dört yüz altın. seksen beş bin. seksen beş bin. Allah. İlk ay dokuz Mayıs ve dört Nisan arasında sevgili arkadaşlar. Burada şey var. Açılışı özel etkinlik var. O süre içerisinde şey yaparsanız, ee, bu gaçadan yüklerseniz şey oluyor direkt. Ee, bu yeni savaşçı paketi mi ne var? Ondan alıyorsunuz, haberiniz olsun. Süper oyuncu bileti, süper oyuncu bileti ha. Geçen de bakmıştık ona. Bunların hepsini alacağız, çarı dizeceğiz bayağı bir. Level ikide bunu giyeriz. Aa, dört yüz gacha. Osmanlı kaskı alalım baba.
Aldık. Osmanlı zırhı. Oğlum bayağı T R itemleri var lan. Bu ne Rakion? Osmanlı zırhını da çektik baba. Bu ne? Osmanlı zırhı çekmem lazım. Satın al. Osmanlı omuzluğu. İyi, bunlar hepsini satın alabiliyorum. Osmanlı bilekliği. Ver baba. Tamam baba, Osmanlı kılıcı. Ananı avradını. Ertuğrul Gazi'yi dizdik. Şunu da alayım. Yüzük olarak ne var? beş level'dan fazla. Level atlarız zaten. Bunları geri satın alırız biz. Fightlayalım bakalım. Şunu alacağım ben, bunu kullanırız. Şu kartalın yüzüğü. Şunu alalım. Level dörtte şunu geri giyeriz. Şunu alalım. Oo, bir dakika, envanter ekle. Bunların hepsini satın alayım ben. Karakter ekle. Premium paket A, bunu da alalım. Satın aldık. Zaten bu var. Gidemem, savaş başladı beyler. Olmaz. Ertuğrul Gazi, diriliş Ertuğrul hiçbir zaman fight'ı bırakmaz. Amına koruk. Ne oluyor lan? Oğlum bu nasıl bir şey lan? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oğlum adama tam combo atma. Abi ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. Kaskım maskım düştü ya. Ben anlamadım ki babacım ya. Amına korum ha. Beyler dayak manyağı olduk. Dayak manyağı olduk. Koş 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 koş. Bizim skill stat vermemiz lazım aga. Komboları öğrenmem gerekiyor benim. Amına korum, golem mi keseceğiz lan? İyi vuruyorum ha. Senin Allah'ın yok mu lan? Benim kask gitti beyler. Oha! Bu ne oğlum lan? Amına korum, bekle geliyorum. Lan Yeniçeri. Abi yüz elli yedi level büyücü arkadan bana yapıştırıyor. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Oo çok güçlüler bunlar, güçlüler babacığım.
Uhuhu. Allahsız seni. Senin Allah'ın yok mu beni öyle bıçaklıyorsun orada ortalıkta? Ama bunu yeni öğrendim. Hepsine vurdum. Bu sesler beni fotosensitif epilepsi krizine sokuyor beyler. Ne yapmam lazım? Ters saldırı diye bir şey öğrendim. W W nokta bomba. Bir dakika. W W sağ. Oo, bu da güzel bir skill. Ben bunu da yeni öğrendim. Bu da güzel. W W ileri. W W sağ. Çok iyi. Adamı kestik. Devam beyler. Kapıdan kapıdan. Gel gel gel. Gel. Sevgili. Bak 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 sana nasıl geliyorum bak. Ayağımı bile kıpırdatmadan geliyorum. Sürekli W ile bak. Geliyorum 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 geliyorum. Kalktım sağ kılıç. Kalktım sağ kılıç. Uf, nasıl koydum. Hmm. Giro karambole eksi kral T R. Giro karambole, giro karambole, giro karambole. Diğer odaya, diğer odaya, diğer odaya. Anlamadım. Niye böyle? Ne oluyor oğlum? Yemyeşil futbol sahasındayız. Siktim seni. Of of of. Oğlum dayak yiyorum lan. Yapma ya. Yapma kralım ya. Niye böyle oluyor ya? Bizimkinin uyanması lazım.
Allah kahretsin hemen. Oo, çok iyiyim lan. Öğrendim. Öldürdüm. Ben bu arada öğrendim. Ben bit, bit, bitmiş. Bitmiş. Biliyorum biliyorum lunatic, biliyorum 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 biliyorum. Şu an daha farklı oynamaya çalışıyorum. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Ha siktir ya. sekiz altı. Vallahi sekiz altı chat. Böyle olmaz. Aliska. Öldürdü lan bizim büyücü ikisini de. Sikildim. O, o skoru vermemem lazım. Ananı sikeyim. <coughs> Oo. on bir on iki. Bir skor öndeyiz. <laughs> Canım az ya. Bizim adamın doğması lazım. Bizim adamın doğması lazım. Piç adam. Piç adam oyna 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 oyna. Ananı sikeyim ya. Nasıl ölürüm ya. Çok iyi tutturdular bana. İnanılmaz. on dört on iki ne ara oldu lan? Öldü. Az siktir, çok vuruyorlar. on yedi on beş az siktir. Çevirmem lazım buradan bu maçı. Ah be. Damage yememem lazım. Az siktir ya. Hayır ya, benim yüzümden gidiyor. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Ya ananı sikeyim senin ya. Oğlum çok canım sıkıldı bu arada. Acayip canım sıkıldı. Çok iyiydik ya. Ve adamlar çok güçlüydü. Gerçekten çok güçlülerdi. Yani yapacak başka hiçbir şeyim yoktu gerçekten. İnanılmaz. Of siktik. Oo çok iyiyiz. Oğlum bu ne lan? Allahsız. Onlar demirci çünkü güçlü. Öldürdüm. Az kaldı, az kaldı, öldüreceğim. <clears throat> Öldü. Oha. Oha ya. İnanılmaz. Böyle olmaması lazım. Bizim eleman çıktı mı?
Uf, çok iyi komboladım. Uf, çok iyi. Öldüm. Hep ben veriyorum skoru. Skoru vermemem lazım chat. Oha, adam bana smaç bastı lan. Niye böyle oldu? Böyle olmaması lazım. Oo, headshot. Kesiyorum şu an ha, bayağı iyi. Ah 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 ah. Vermemem lazım. İyi, iyi oynamaya başladım bak. E ne oldu?
on beşe on beş. Ananı sikeyim. Olsun, on yedi on yedi. Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben oynamayı öğrendim bu arada. Sikiyorum bayağı bir. Bayağı sikiyorum bu arada şu an. Çok iyiyiz abi. Siktik. Çok iyiyiz. Bu giriş etkinliklerinizi almayı unutmayın. Yine alfabe etkisinin canavar kovak. Bundan bir daha ödül aldım. on adet zırh iksiri malzemesi verdi. Bak burada ödülleri falan görüyorsunuz. Büyük açılışın tarihini, bütün bu etkinlikleri işte, e, dokuz Mayıs'tan dört Haziran'a kadar merhaba etkinlikleri var. Ortalama e, işte sekiz gün, yedi gün falan kaldı. Hatta altı gün bile, bir iki, aynen altı gün beş gün falan kalmış ya. Çok fazla bir şey kalmamış. Oğlum benim de matematiğim gitti. Bunları buradan alabiliyorsunuz girip az önce benim oynadığım gibi bu süper oyuncu biletini alabiliyorsunuz. Ben bu arada süper oyuncu biletiyle oynadım. Haberiniz olsun. Oyuna giriş etkinliklerinizi de topluyorsunuz. Bunların hepsini topladık zaten. Bir de başlangıç paketlerini alıyorsunuz. Bu baş... Biz hepsini aldık bunların. Hepsiyle oynadık. Bunların hepsiyle oynarsan keyifli oluyor açıkçası. Bu... Eyvallah Morkey. Bu arada makara falan yaptım oyun içerisinde. Çok teşekkür ederim. Eğlenceliydi. Bayağı keyifliydi. Görüşmek üzere.